Alıyor musun? Şükriyem bu senenin en mutlu senesi. Dünyaya iyi ki doğmuşum, iyi ki gelmişim. Allah'ım bu sene, Allah'ım hayırlı kısmetlerimi, hayırlı nasiplerimi ya Rabbim, bolluklarımı, bereketlerimi versin. Dünyada çok sevindim. Yavrum bana mutluluk haberi verdi. Yavrumun yavrusunu Allah'ım dünyaya getirip, ondan sonra ama dünyaya getirip huzur mutlu şekilde nenesinin kuzusunu büyütsün.
Amin. <laughs> Hadi kes.
Bismillah. Kesiyorum.
Kes tatlım.
Ama ismim resmim de gidiyor. Gitsin. Gitsin. Cengiz gitti nasıl olsa resmim de gitsin.
Resmin ne önemi var?
Resmin ne önemi var? Cengiz'imi kaybetmişim ki. Aşkım ruhu şad olsun, huzur içinde yatsın, yattığı yerler nur olsun, cenneti makam olsun. Koydu gitti bana, kimseye bana muhtaç etmedi. Allah ondan hoşnut olsun. Yiyorum, içiyorum, keyfime de bakıyorum. Çok güzel bir doğum günüm, yaş günüm kutlu olsun diye mutlulukla, huzurla, sevinçle, neşeyle dolsun yuvam.
İyi. İnşallah.
Yavrum, Ecren'im, sana da Allah ömürler versin, hayırlı kısmetler versin. Hayırlı damadım olsun. Senin de hayırlı yavrumu alayım, seni de kucağına yavrumu alayım, kucağımda büyüteyim.
İnşallah.
Nenesinin kuzuları olsun. Daha ne